Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikinci sahne yapıyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın ve şimdi başlıyoruz. Lege Pramzo, senin, senin orada zombiler manyak mı deli mi, ne yapıyorlar?
Aynen manyağın teki.
<laughs>
O benim on manyak.
Bışı! Dış! Dış!
Zombi.
Dış! Oğlum git lan. Hıyya! Lan! Hıyy! Aşağı düşüyor. Dariya.
Vuruşta ölüyor ha.
<laughs> Apu! Tükürük zamanı. Allah. Oha, zombiler uçtu ama.
Bir tane zombi.
Lege Pro Hamza ne yapıyorsun orada?
Bir tane zombiyi zorla dövüyor.
Ben de bunları zorla dövüyorum. Oğlum gidin lan. Lan oğlum yaprak üfleme makinesi lan bu, gidin.
Ben onları taşıyorum çubuğumla.
Oha, çubuğu mu taşıyorsun?
Aynen onları şimdi doğru tutuyorum.
<laughs>
Aynı, aynı senin, senin gibi.
Ben ben de onları şu an suyla itiyorum. Legen Pro Hamza, ben de onları şu an suyla itiyorum, suyla ama.
Ana nasıl istiyor?
E, bilmiyorum, oyun delirmiş, kafası delirmiş.
Boss'u yendim.
Dışı! Ama büyük boss'u ama büyük boss'u yenilince bir şey olmuyor.
Ben
Orada bir şey kalmıştır kesin zaten. Arkadaşlar herkes ölüyor bu oyunda. Ali! Ali sen de öl. Düşün! Oha!
bir eğlenceli böyle.
Hey! Arkadaşlar bütün paraları alalım, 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 alalım. Hui, finish. Ali, Ali, Uri. Dans zamanı.
Zombi dedi ki katliam olduğu yerde buluşalım dedi.
Tamam, tamam oldu, oraya gidelim. <laughs> Bu arada Lege Pro Hamza, bu arada Legen Pro Hamza karakterimizin kıyafetini falan değiştirme var.
Aynen.
Ama ben değiştirdim.
Öyle değil.
Hışı! Oha, oha! Taşa vur, taş, taşla öldürdüm bazılarını. Alın lan size. Lan git, lan. Allah'ım, Hışın! Ali, Ali! Ölüyor. Arkadaşlar bütün zombiler geberiyor burada. Allah! Lan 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 lan! Düşün! Boom! Arkadaşlar şu an her hepsi ölü. Öl! Oğlum ölmüyor mu? Düşün! Lan ölmüyor iki saattir. Legen Pro Hamza bir tane Legen Pro Hamza bir tane zombi var. iki saattir ölmedi. Başka arenaya gitti resmen.
Ana öldü
Evet, aşağı düşüyorum, ölüyorum. Arkadaşlar bütün zombileri gebertme zamanı şu an. Lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar ya en baştan başlayacağım.
Oo, uçtu, öldü, ne oldu lan?
Arkadaşlar on birinci bölümde yine bir tane zombi yetişmek zorundayım ya.
<clears throat> Arkadaşlar bütün zombiler ölüyor. Ne yapıyorsunuz ezik zombiler? Ezik düşün! Ezik düşün!
Yine ruhumla tek atıyorum.
Bum! Al lan sana. Oh! Dış! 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 Düşün! Arkadaşlar ben bu makine makineyi Legen Pro Hamza azıcık daha arkadaşlarımızla konuşalım. Buna saygısızlık ediyoruz ama.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu an her bütün zombiler uçuyoruz ama. Ya oğlum ölün lan. Bunlar ölmüyor, ölümsüz çıktı. Oğlum ölün. Ha. Legen Pro Hamza.
Arkadaşlar yakında TikTok hesabı açar mıyız? Şeyler bana
Ee, aslında açabiliriz yani TikTok hesabı tabi ama tabi bayağı like gelsin kanalımıza TikTok hesabı da açarız.
Aynen ya, benim TikTok, TikTok ismini ne olacağını biliyorum zaten.
Ben biliyorum.
Ne?
<clears throat> Ey, Ejder oyun başında.
Benimki de Legen Pro, Legen nokta Pro nokta Hamza nokta F.
<clears throat> Tamam.
Bak.
Oğlum zombi kayalığın arkasına saklanıyor.
Dur dur dur. TikTok'umun adı ne biliyor musun?
Ne? Evet ne?
Evet. Ha, Legen nokta
Huy.
Pro nokta Hamza nokta nok Hamza nokta Official.
İyi de ama azıcık azıcık da sen kısa isim bul. Bu ne biçim uzun isimdir?
Ne yapma?
İyi de ama düzgün konuş yani. Takipçilerimiz şimdi görüyor. Görmüyor da ama dinliyor işte.
Ne? Arkadaşlar öyle yapacağım TikTok hesabını ya.
Ben ben zaten belli. Ey. Oha arkadaşlar bug yaptım oyuna.
Ne yaptın?
Adam adamı yerine bağlattım. Adam yerinde du tuttum. Hiç kim bana itekleseler bile bana hiçbir şey olmadı. Ben bug yaptım oha. Oğlum lan ateş etme lan. Ateş etme oğlum. Lan git. Lan oğlum git lan. Oğlum ateş etmeyin lan. Arkadaşlar zengin oluyorum. Arkadaşlar zengin oluyorum bakın. Uuu di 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 don da Di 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 da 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 da.
Oha, büyük hayalet zombi savaşçı da öldü. Bu ne? Arkadaşlar Roblox'u çekeceğim.
Legen Pro, Legen Pro'da azıcık takipçilerimizle konuşalım.
Arkadaşlar Roblox'u çekeceğim.
Evet. Hui! Ölün lan.
Her öldükçe yeni zombiler geliyor. Ben yine öldüm.
Evet.
Hayalet zombiler derken.
Onlar hayali zombi değil.
Oha, sonra zombi öldürüyorlar.
Lan oğlum azıcık Legen Pro'da azıcık takipçilerimizle konuş.
Tamam. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim kanalıma abone olun arkadaşlar, ne olur.
İyi de ama arkadaşlar bunu duymak istediniz. İyi de Legen Pro'da ama sen de yani o şimdi ne yapıyorsun kendi bölümünde? Legen Pro Hamza.
Yani zombilerle uğraş uğraşıyorum.
Ben de uğraşıyorum, bunlar gitmiyor, inatçılar. Oğlum ya gidin ya da ölün.
Mermileri sopayla vuruyorum. Mermileri sopayla vuruyorum.
Allah hayatımıza son verin. Dışın, dışın, dışın.
Hmm, aa, mermileri vuruyor. Aa, al sana. Ben sana.
Oha, temizlendi, kupkuru oldu.
Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Evet Legen Pro Hamza, ne diyeceksin?
Yani arkadaşlar, Roblox videoları da yeni oyunlar bulacağız yani. Mesela ben yeni oyun buldum. Yani Ejder Panda'yı isterseniz geçeriz. Yani ama biraz bunu oynayalım dedim. Yani biraz bunu oynayalım dedim Ejder Panda.
Evet arkadaşlar, bu arada bunu başka bir kanaldan buldum. Daha yeni buldum yani oyunu.
Evet arkadaşlar, ama yine yine de kaldı.
Evet. Arkadaşlar kanalların ismini neden arkadaşlar kanalların ismini söylemiyorum çünkü arkadaşlar bizim kanal bizim kanalda başka kanal veya reklam yapmak yok.
Aa! Evet arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar <clears throat> şey ee, e, bilmiyorum ama yani biz yapmıyoruz. <clears throat> Legen Pro Hamza, senin yeni silahın olacak mı?
Evet. Evet.
Peki ne zaman?
Evet. Bir tane çubuk vardı yani. Böyle yaşlılar gibi değil mi? İşte onunla savaşıyorum da gençler daldı işte.
Ala, ama yeni silah alamıyorsun. Oyun sen ilerleye ilerleye veriyor.
İşte. Eğlenmeye geldim. Hadi kız bay bay.
<laughs> Dışı. Dışı. Ölün lan. Ya bu ne oğlum, pembe pembe oğlum çok ya pembe pembe asit mi olur ya? Oğlum lan bir gidin lan. Allah sana. Legen Pranzı seni orada zombiler manyak mı değilim ne yapıyorlar? Legen Pranzı senin zombiler orada ne yapıyor?
Hey,
Legen Pranzı senin zombiler orada ne yapıyor onu soruyorum ben.
çılgınlık.
<clears throat> Evet benimki de çılgınlar zaten. Benimkilerin zaten ruhu kendi çılgın. Allah sana.
Bir de alan. Manyak zombiler öldürecek ama onlar öldürüyor.
Düşün düşün. Düşün düş düş düş. Gir lan. Oha. Bak oğlum silahımı büyüttüm şimdi daha da öyle.
Adoket.
Uy, Adoket, Adoket.
Ka ne
Legen Pran, Legen Pran sen neden hep böyle diyor anlamadım.
ne?
Legen Pran sen neden hep böyle diyorsun?
Deliriyorum bazen. Neyse. Neyse.
<clears throat> Oğlum ölün lan artık. Nefret ediyorum lan sizden.
Hmm.
Whee! Oğlum lan bir giden lan. Aha! Aha! Ahü! Oha, ölüyor lan. Diş. Legen Pranzı bizim burada herkes manyak oluyor.
Bizimkiler daha da delirmeye başladı ha.
Aha, geri. Arkadaşlar bunu da aldık. Finish out.
Oha bir vuruşta. Bir vuruşta şey oldu.
Evet bu arada arkadaş, arkadaşlar şimdi üçüncü sahne yapayım yoksa manyak oluyor.